Allah! Geç kaldım lan, ilk 3 günümden daha işe geç kalınır mı ya? Patron vallahi beni öldürecek arkadaşlar. Zor abi, zor abi merhaba.
Oğlum neredesin lan sen?
Abi uyuyakalmışım da senin bu kombin ne ya, böyle altın futbol şortu üstün takım elbisesi.
Kardeşim geç içeri geç.
<laughs> Ya ne garip adam bu ya.
Hala konuşuyor.
Çok yoğunluk var mıydı abi ya? Biraz geç kalmış olabilirim. Allah paraları da cukkalayak.
Saat geç kaldın kardeşim ya. 2 saat ya.
2 saat mi? Abi hiç farkında değilim biliyor musun? Özür dilerim, bir daha olmayacak ya.
Hadi hızlı çalış hadi.
Hızlı çalışıyorum abi, merak etme sen. Ben buraların var ya içinden geçeceğim. Bütün müşteriler memnun ayrılacak buradan. Ama abi ben şeyi çözemedim. Senin bu saç stilin ve takım elbisen benim hani çok hoşuma gitti. Nereden aldın abi?
Takım elbiseyi tabii ki de Zara'dan aldım.
Futbol şortunu nereden aldın abi?
Pantolonu bulamadım ya evde. Ondan giydim geldim.
<laughs> Abi çok felaket olmuşsun var ya, bütün kızlar sana hasta olacak.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Abi bir şey demedim ya. Niye kızıyorsun ki abi?
Evliyim oğlum ben.
Evli misin?
Tabii.
Ulan arkadaşlar gittikçe her şeyi daha berbat ediyoruz. Hem işe geç kaldık hem azar yedik de adam evliymiş, adamı kızlar sana hasta olacak falan dedik. <laughs> Vallahi bizi kovmazsa iyi. Benim en çok korktuğum şey arkadaşlar bugün şimdi tepsiyi taşırken elimden şeyleri düşürmek, böyle tepsiyi pat diye düşürüp bütün tabağı çanağı her şeyi kırmak. Şefim, şefim merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olasın evladım. Ulan vallahi var ya kıçımızdan ter aktı vallahi burada sıcağım alnında çalışmaktan ya.
Vallahi şefim sizin işiniz de zor ha. Gerçekten kolay gelsin. Bu adam sizin az maaş veriyor gibi ha. Mutsuz gibi görünüyorsunuz siz.
Vallahi sorma yani, zam istedik bize bu ay 5 Robux zam yaptı.
Vallahi abi ben ne diyeyim ki, ben daha yeni başladım bugün işe, hani ben bir şey desem bu adama beni kovar mı direkt yani, vallahi hiç gözüm yaşına bakmaz. Değil mi lan patron? Buraya gel lan, al lan bunu kafana. <laughs> Şaka yaptım ya, şaka yaptım.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Sen de hemen sinirleniyorsun patron ya.
Oğlum defol git lan dükkanımdan.
Ha gitmiyorum, ne yapacaksın? <laughs> Tamam arama polisi ya.
Bekle ben polis arıyorum ben.
Arkadaşlar polisi arayacağım diyor ya. Görürsün lan. Dedemi arıyorum şimdi ben. Dedemi arayacağım. Dedemi arayacağım ondan biraz.
Ulan seni de dedeni de.
Lan.
Çık git lan dükkanımdan.
Karışma, dedemi arayacağım, ondan borç para isteyip seni tam karşına dükkan açacağım. Seni batıracağım lan. Sen bekle lan. Arkadaşlar bunu mahvetmemiz lazım. Dedemi arıyorum. Dedemi arıyorum arkadaşlar ben. Alo dede.
Efendim Enozi.
Dedeciğim Kurban Bayramı mübarek olsun. Ellerini öpüyorum. Nasılsın, iyi misin?
Ne için aradı sen, yine işin düştüğü için aramışsındır. Bırak şimdi bayrağını seyranı.
Vallahi dedeciğim aşk olsun ya. Şey ama birazcık haklı olabilirsin çünkü işim düştü sana, bana biraz borç para lazım ya.
Tamam lan tamam, eşşoğlu eşek kaç para lazımsa.
Vallahi dedeciğim bana bir 100.000 Robux atarsan.
100.000 Robux mu? Lan arsayı tarlayı her şeyi sattıracaksın lan bana eşşoğlu eşek.
Vallahi dedeciğim ödeyeceğim sana, söz veriyorum ödeyeceğim.
Tamam lan tamam, İBAN atıyorum birazdan sana parayı.
Tamam dedeciğim, öpüyorum ellerinden, seni çok seviyorum, bay bay.
Kapat eşşoğlu eşek seni.
Görürsün lan sen. Dedem de para yatıyor şimdi. Batıracağım oğlum seni. <laughs>
Hadi hadi yürü hadi.
Kaybol lan.
Hala konuşuyor ya.
<laughs> Arkadaşlar bizim bunu batırmamız lazım vallahi. İşte bu. Dedemin verdiği borç parayla dükkanımızı açtık arkadaşlar. Zıp zıp restoranı. Çok heyecanlandım var ya. Ulan dedem bana öyle bir para verdi ki 2 tane şef aldım. Sülo ve Trainee. Trainee lan senin adını hiç beğenmedim. Bir ara seni kovup yerine başka bir eleman alacağım. Bekle sen. Burada da garsonumuz var. Çalış lan. Müşterileri düzgün ağırla.
Tamam abi tamam, valla müşterilere var ya çok güzel ayarlayacağım. Bol bol bahşiş toplayacağım.
Ne bahşişi lan? Bahşişlerin hepsini bana getireceksin. Dedeme olan borcumu ödemem lazım. Arkadaşlar Restoranımızın adı Zıp Zıp Restoranı. Yeni açılmasına rağmen beğenileri 1 ama değerlendirmesi 1.3 yıldız. Vallahi helal olsun, güzel iş yapmışız yeni açmamıza rağmen. Bu müşterileri de bu masaya oturttuk. Oğlum siparişleri alsana, müşteriler bekliyor. Sen ne biçim bir garsonsun ya? Hiçbir şey öğretmediler sana. Vallahi tokatlayacağım ben bunları ya. Şimdi hedefimiz sadece para kazanmak falan değil. Sadece Zoro'yu tokatlamak. Zoro'dan intikamımızı alacağız arkadaşlar. Sen kimsin Elozi'yi kovuyorsun lan? Sen kimsin oğlum? Elozi'yi hala tanımamış bu Zoro denen adam. Tam da yanına açtı dükkanı zaten. Evet arkadaşlar, az önceki dandik şefi kovdum. Yerine Cuguli'yi aldım. Cuguli'ciğim hoş geldin aramıza tekrardan.
Hoş buldum abicim. Allah ben seninle çalışmaktan şeref duyuyorum. Yemin ederim var ya 10 numara mekan yapmışsın kendine ha.
Dedem sağ olsun vallahi Cuguli. Dedem olmasaydı bugünleri göremezdim. <laughs> Lan var ya, dedeme de ama aslan dedem ya. Vallahi bu adama bayılıyorum. Sen de senin üzerinde düşen görevde Sülo gibi çok çalışıp seviyeni arttırma. Bak Sülo'ya daha 2 gün olmasına rağmen hala 3 seviye olmuş. Birazdan da 4 seviye olur bu. Adam var ya, canını dişine takarak çalışıyor yemin ederim ya. Keşke herkes Sülo gibi çalışsa. Bak garsonu mesela döveceğim ben birazdan. Tokatlayacağım ben bu adamı. Çalışmıyor ya. Boş boş dolanıyor ortalarda. 38 dolarımız var. Bizim 100 bin yapmamız lazım burayı. Allah Allah ya. İlk iş günümüz vallahi mükemmel geçti. Yorulduk yorulduk ama şimdi elemanlarımızla kaynaştık. Bakın arkadaşlar, gelin buraya, kısa bir toplantı yapacağız. Oğlum gelsene buraya lan. Bu değişik bir çocuk. Bunu da bir adam edeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar ben sizin patronunuz Enozi. Sen Cuguli, sen de Sülo, isimlerinizi biliyorum. CV'nizde gördüm. Bana saygı duyacaksınız, bana itaat edeceksiniz, bana biat edeceksiniz arkadaşlar. Ben sizin patronunuzum. Bu dediklerimi yaparsanız da her ay maaşınıza 15 Robux zam yapacağım valla.
Ne valla 15 Robux güzel para ha. Valla patron matron demeyeceğim şimdi, öpeceğim valla yanaklarından ha.
Oğlum öyle öpme beni. Allah Allah ya. Arkadaşlar öpeceğim diyor ya. Vallahi döveceğim ya. Şurada iki cümle bir şey söylüyoruz, hemen şımarıyorsunuz ya. Çalışın lan. Amele gibi çalışın. Mısır kölesi gibi çalışın. Ben gidiyorum yatacağım evime. Siz de sabaha kadar buraları toplayın. Hadi bakalım. Evimize de geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz Zıp Zıp şehrinde yaşadığım için buraya böyle geçici idareten bir ev almıştım. O yüzden yatak matak hiçbir şey yok. Bakalım yatak falan alabiliyor muyuz? Paramız yetecek mi? Arkadaşlar dedemin verdiği bütün parayı işe yatırdığım için 5 kuruş bile param kalmamış. Ne yatak alabiliyorum ne yorgan alabiliyorum. O yüzden hiç yatmaya gerek yok. Dükkanımıza gidelim. İşimizin başında duralım.
Uyku tutmadı mı ya?
Ya sorma sorma, uyku tutmadı aynen. <laughs> Dükkanımızı da açalım buradan hemen. Dükkanımızı açtık. Gelin müşteriler, gelin gelin. Kalitenin adresi burası. Kapılarımız her zaman size sonuna kadar açık. Sabah oldu, kahvaltınızı yapın. Öğlen gelin yemeğinizi yiyin. Akşam gelin kahvenizi için. 10 numara restoran açtık size. Daha ne istiyorsunuz? Hoş geldiniz efendim. Buyurun sizi şöyle dışarıdaki gölgeli masamıza alalım. Oo vallahi şahane bir yer burası. Bence beğeneceksiniz. Oğlum bana bak, müşterilerimizle her zaman iyi ilgilen. Onlara sürekli ne istediklerini sor. Onların kölesi ol gerekirse. Yere yat, paspas ol gerekirse. Tamam mı evladım? Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun, sizi şöyle alalım. Cuguli, Sülo beni dinleyin. Birazdan Zoro gelebilir buraya. Zoro geldiği zaman dövün oğlumu. Patates edin onu direkt. Kızartma yapın. Tamam mı? Müşterilere servis edelim onu. Çünkü benim ondan almam gereken bir intikam var. O intikamı da alacağım. Müşterileri de alalım şöyle, onlara da çaktırmadan. Onlar tabii bilmiyorlar olayları. Şimdi onlar restoran açtık, işletme yapıyoruz, para kazanıyoruz sanıyorlar. Ama arka planda dönen muhabbet çok garip arkadaşlar. Zoro'dan intikam almak. Zoro'nun dükkanını bulalım hemen. Zoro! Zoro! Ne oldu lan? Sesini bir yerlerine mi kaçtı?
<laughs> Arkadaşlar gördünüz tabi Zoro benim ne kadar geliştiğimi gördüğü için korkup cevap bile veremiyor. Allah kahretmesin, burası neymiş ya? Burası kimin restoranı oğlum? Lan adamlar ne kadar güzel mekan yapmış be. Of arkadaşlar, keşke benim de böyle bir dükkanım olsa, baksanıza. Kocaman yer yapmış vallahi adam, helal olsun ya. Çok kıskandım vallahi. Biz daha hiçbir şey yapamamışız ki arkadaşlar. Bizim bir an önce daha hızlı gelişip Zoro'dan daha fazla intikam almamız için videoları beğenip kanalımıza abone olup süper eğlenceli videoları kaçırmamak için de çanları açmayı unutmayın arkadaşlar. VIP müşteri geldi. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz vallahi. Gelin buraya, sizi açık havadaki masamıza alalım. Ferah ferah oturun efendim. Vallahi.
Zıp zıp restoranını önerdiler, oraya geldik. Bakalım sizin yemekler nasılmış, ben bir tavuk kebabı yiyeceğim.
Kuzu kebap da verebiliriz isterseniz efendim.
Onu eşime ver benim, onu eşim daha çok sever.
Vallahi eşiniz de güzel hanımefendiymiş. Hoş geldiniz tekrardan efendim. Afiyet olsun.
Sen neyi kastetmeye çalışıyorsun eşiniz güzel derken lan?
Yok yok efendim, estağfurullah yani birbirinize çok yakışmışsınız inşallah Allah bir ayırmasın sizi yani, ne diyeyim. Lan arkadaşlar az kalsın VIP müşteriden dayak yiyecektik ya, adam karısına sarkıyorum sandı. <laughs> Ödülümüz gelmiş, hemen 12. güne geçtik. Ananas suyu bu. Ananas suyu içen var mıdır acaba gerçekten? Yorumlara yazsanız arkadaşlar, ben hiç sevmiyorum ananas suyunu. Zoro'nun dükkanına ışınlanalım hemen. Hop geldik buraya. Güzel hediye, dükkan ismi mi olur lan gerizekalı.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen benim dükkanımda?
Lan paraları çalacaktım ya. <laughs> Lan gördü.
Defol git lan.
<laughs> Lan oğlum ne sopası lan?
Benim sopam nerede benim? Sopam nerede benim?
Yiyorsa yumruklarına gel lan. Güvenemiyor musun yumruklarına ha? Ha? Delikanlıydın hani.
Bekle, ben polisi arıyorum, bekle.
Ara lan. Bu şehrin sahibi benim oğlum. Benim dedem kim sen biliyor musun?
Alo, 155 mi? Burada kırmızı bir deli.
Kırmızı bir deli mi?
Dükkanımda.
Enozi benim, enozi.
Lütfen, lütfen. Evet, lütfen hızlı gelin.
<laughs> Ne oldu, polisi çağırdı.
Oğlum bekle lan, polis geliyor lan. Yürü git lan buradan.
Polis gelse ne yapacak lan bana? Ben bu şehrin sahibiyim oğlum. Ben bu şehrin sahibiyim.
Tabi tabi.
<laughs> Lan.
Allah Allah, hava da ne güzelmiş ya.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Etrafa bakıyorum.
Benim dükkanımın önünde mi?
Evet bak, ben buradan ev alacağım ya. Evlere bakıyorum.
Defol git lan, benim evimin yanında ev mi alacaksın bir de?
Abi ne güzelmiş ya. Allah Allah, keşke benim evim olsa ya.
Satmıyorum lan sana bu evleri. Satmıyorum lan sana bu evi.
Yürü git lan.
Lan mı? Gel lan buraya, sen ağzını burnunu kıracağım. Nereye gittin lan? He? Korktun kaçtın değil mi lan? Böyle kaçarsın işte. Oğlum evladım. Müşteri geldi, müşteriyle ilgilen. Aferin güzel evladım benim. Lan ne yapıyorsun lan?
Bırak lan beni.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Utanmadan benim müşterilerin önündeki yemeği mi yemeye çalışıyorsun sen? Aha ben de girdim evine. <laughs>
Lan. <laughs> Çıkalım lan.
Çıkmayacağım, çıkmayacağım. Şöyle tuvaletimi de yapayım buraya.
Lan.
Oh valla <laughs> pis pis kokacak şimdi evin.
Defol git lan.
Kanalımıza abone olup çanları da açmayı unutmayın. Çünkü süper epik eğlenceli videoları kaçırmak istemeyeceğinizi düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.